Sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyorum. Evet, ilk kanalım Brawl Stars çekmem. İlk kez video çekiyorum Brawl Stars'ta. Neyse. Burada Brawl Stars'ta bu kadar ilerledik. 84 tane karakterim var, ilerledik. Ne ilerledik? Burada Rafit. Arkadaşlar durun, bildirim geldi. Arkadaşlar durun az. Tamam ya, önemli bir şey değilmiş. Şimdi bu karakterimiz var. Baya güzel güzel karakterlerimiz var burada. Ve bu kupa yolunda da buradayız. 9'da. Bunu açacağız, açacağız, açacağız. Burada bu var. Neyse. Şimdi burada Grafit Leon var. Brawl Stars yeni güncellenme geldi. Şimdi biraz sesini açabiliriz bence. Böyle biraz şarkıyı duyalım. Neyse. Şimdi üstü savaş diyor. Arkadaşlar hedefimiz şuraya kadar gelmek. Yani 3700. Şimdi Leon'la yapacağım. Üçlü savaş. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben oraları geçtim sizin için. Şimdi bir güncellemede böyle şeyler gelmişti. Özel güç gibi şeyler. Şimdi lan dur dur dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm ya arkadaşlar, kaçacağım diye. Tabii bu kalbi ölürse ölüyoruz. Hadi ölme. Orada kal. Hayır, onu niye ateş ediyorsun? Bak kaçtı adam. Saldırın. Lan dur dur dur. Ben kaçıyorum, bye bye. Kaçtım valla. Klonumu yolluyorum ama. Klon nereye gidiyorsun? Ben gitmemem lazım. Dur bekle. Ben hiçbir yere gitmemem lazım. Şurada dur. Dur dur dur. Benim orada olduğumu nereden biliyordun sen ama ya? Neyse, en azından bir kupa aldık arkadaşlar. İlk olacak o. Yine başlayalım.
Görevleri de yaptı. Ama bayağı zor olacak. Hatta onu yapmasak mı? Neyse. 600'lüğünü yaparız sonrası. Arkadaşlar bundan sonra ikinci Brawl Stars videosu gelecek. Yani Ağaç Adası da gelecek hatta. Ne zaman gelecek diye sormayın. Ne zaman gelecek? Bugün akşam 7'de çekeceğim bu videoyu. Sabahları karışık çekiyorum. 7'de çekeceğim bu videoyu. Dün niye çekmedin diye sorarsan. Çünkü dün bir yere gitmiştik, bir yere kalmaya. Kaç kaç kaç. Dün bir yere gitmiştik. Klon bıraktım. Hadi git. Klonum. Lan dur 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 dur. Lan geldiler geldiler geldiler. Tam doğdu bizimki. Bakalım. Lan dur. Sonunda. Biraz can toplayayım. Tamam. Şurada yiyeyim ben. Klon alayım. Tam öldürdüm. Güzel. Şimdi şunu da olsa çok bayağı güçleneceğiz de dolmuyor işte. Lan nasıl gülüyor bak bak. Diye gülüyor ya. Hadi git bakalım. Klon. Klon hemen öldü. Buraya sıkışmamız lazım. Saklandım buraya. Onlar orada ölecek maalesef takım arkadaşlarım. Ha git git, orada durma boş boş. Ya takım arkadaşım ölme. Güzel olsun. Lan dur ya, öldürdü beni tek atışta. Neyse ikisi daha var. Bakayım iki kaldı. Catnap öldü. Tamam, Catnap'i öldürdük. Catnap zaten kolay lokmaydı. Hem de hay hay ölme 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 ya. Bir saniye daha bekliyor muydu ya? Neyse en azından 7 kupa aldık. Evet 8 kupa almışız. Ha burada kuzenim Aras var. Davet edelim mi arkadaşlar? Edelim bence ya, yazıktır. Ha geldi. Sohbeti bir de sessiz almış ya. Hadi hazır ver. Hadi hazır ver. Şunu alalım bari. Hadi hazır ver. Karakter mi seçiyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi hazır versene ya. Görevlere bakıyor. Baksın bakalım görevlere. Hangi karakteri seçecek? Bakalım biz de bakalım. Ne görevlerimiz var? Güçlü bir karakter. Aa bak Spike.
Tamam, bu ne? Savaşçı seçiyorum. Hangi savaşçı seçeceksiniz? Aa! Bunu seçti. Hazır. Şu an Aras videoda olduğunu bilmiyor. At at. Bakalım hangisi daha güçlü. Lan dur dur. Lan bak, seni sıkıştırmaya çalışıyor var ya. Ha, öldü. Adam öldürmüş. Kaç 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 kaç. Kondum buraya. Öldürdüm. Sabahını bulsan şuradasın. Öleceksin. Adam atladı kaçtı lan. Bak bize de şey yapıyor. Mağara doğdu lan bu. Hoppala. Kaç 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 kaç. Aras öldü ya. O zaten çok noob ya. Bırak onu. Benim kalkanım var. Onu tam buraya koyuyorum. Heh, geldim. Ha, oraya saldırma ama. Yine ben seni kurtardım ha. İki takım arkadaşım da mı yok edildi? Onlar birbirini sıkıştırdı. 16 yük mü? Tamam. <laughs> Hadi öldür. Kaçtım kaçtım kaçtım. Öldürdüm. Lastikleri doğru koşuyor. Öldü orada. Neyse da üçüncü olduk. Biraz kupa verecektir. Evet, biraz kupa verdi. Hedefimiz. Buna gelmek buna. Dar. Hadi buna gelmek olsun, hadi bakalım. Tamam hadi olsun. Etkinliklere bakıyor. Bize bakalım. Heh, olur bak. Biz hazır verelim. Ve savaş kazanmamız lazım çünkü.
Orada hediyemize gelemeden video bitebilir. Haberiniz olsun. Neyse ben burayı kapatıyorum. Video devam ediyor. İlk başta şunu alalım. Aras gitti. Gidecek adam takılacak şimdi. İzleyin. Öldü. Adam tarafından öldürüldü. Lan yürü git. Adam canını dolduruyordu. Gel lan buraya. Hoppala bir çaktım. Bir daha çaktım. Hadi öldüreceğiz onu. Tam buraya da kurdum. Heh, kurdum. Hayır hayır. Hayır ya. Ha, bunlarla tek baş başa kaldık. Öldük ya ama adamlar çok güçlü diyor. 17 yüklükle karşı ne yapabiliriz ki? Neyse. Arkadaşlar sesim kısılmış gibi geldiyse videonun sesini arttırın. Zaten yeni görevler gelmiş midir? Başka bir görev seçelim bir. Nasıl seçmeye birini? Brawl Pass özel. Her şey Brawl Pass özel olsun zaten. Bizim Spike görevimiz nerede? Ha, burada. Ve bana bunu karakter seçeceğim yine. Şimdi bunu kazanamıyoruz ama bunu deneyelim. Bakalım ne kostümler var. Sadece o var mı? Bizim kostüme bunu alabiliriz. Aşçı. Ender kostüm. Bu boyuymuş. Ha, onu alabiliriz. Tamam. Bunu istiyor. Tamam hadi bu olsun. Ama görev yapmam lazım ya. Neyse hadi. Hadi. Arkadaşlar bu zaten hep böyle duruyor. Neyse. Hazır ver. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sonra hazır verdi. Beni bu karaktere sürükledi. Sen al sen onu ceza. Al sana gerizekalı ya. Özür dilerim orada arkadaşlar gerizekalı dediğim için. Ama hak etti. Almıyor gidiyor bildiğin ya. Hop kaç kaç kaç. Atışı bile çok zor. Hayır dur dur. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm ya Catnap. Ah. Surge aldırmasaydı böyle şeyler olmayacaktı ya. Ben Surge'la oynayamıyorum.
Sonraki ekran ne ya? Saatlerimiz vardı zaten ya. Oh. Dur bak ona şov yapayım mı? Yok. Olmuyorum. Olmuyorum kardeşim. Hazır ver. Hazır ver. Şimdi ben şu olacağım ya. Hı, bu. Kostümü yok. Ama bu var. Burada bir kostüm giyiyor. Böyle oluyor. Olmayacağım işte. Ha bak bu oldum bak. Hazır mı? Grafikler yok ama bende. Arkadaşlar ben bu kısımları yine geçiyorum. Evet arkadaşlar ilk durdurmuşum yoksa 2 saat bekleyeceksiniz. Sabahtan beri hazır vermedi ki. İşte verdi de. Oyun başlamadı. Kaç kaç. Suyun üstüne bak. Ben suyun üstünden geçebiliyorum. Şuradan geçelim. Oho, ama buradan geçemiyorum. İstediğim yerden geçebiliyorum duvarlara abi. Ha, öleceğim, öldüm ya. Keşke orada durmasaydım. Hadi, hadi, hadi. Ve canlandı. Mama, mami. Hoppala aferin. Sonunda bir işe yaradı. Ha, bu duvarın arkasında bana bir şey olmaz bu arada. Lan dur dur dur. Yine aynı şekilde ölmek istemiyorum. Kendisini kral mı zannediyor? Aras dur. Aras öldü, Aras öldü, Aras öldü.
Ha, böyle geriye kaçarsınız. Hoppala, hadi gel. Hadi, hayır hayır, onu öldürme. Onlar benim yavrum. Olmaz. Hayır. Ah, doğdular. Hihihi. Hadi girersin sen. Arasını ölmüş. Hadi. Oha! İkisi beni doğrardı. Bu ne? Ona saldıracaktım. O geldi arkadan. Ama güzel oyundu. O çok az kaldı. Dragon açıyoruz bu arada. Hazır ver dedik ya da verme dedik. Hadi. Hadi senin seçtim. An kaybedersek sorun olmaz. Güzel bu arada. Kostümü de güzel bizde. Ben bunu alacağım. Hani grafikleyen yok. Benim hayır. Maalesef. Hayır ya. Maalesef yok arkadaşlar. Harcadım. Kostüm için bunu istiyorum. Ne? 92 savaş bu. Kostüm için gereken 92 savaş. Hazır var işte ya. Arkadaşlar biz böyle yavaşlarız. Atacağım. Hazır vermezse atacağım. Hazır vermezse gerçekten atacağım. Başka mı oyun istiyorsun? Ben oyun seçersem ne olur? Bekle bakayım. Elmas kapmaca dedim. Tamam, elmas kapmaca oynayacağız. Arkadaşlar. Oh. Lan sivrisinek geçti önümden. Vuramadım. Tamam, yine geçiyorum. Arkadaşlar açtım. Bak bunlar savaşacağız. Çok, çok güzel bunun şeyi. Zehirliyor da. Bu çıkartıyor bildiğin ya. Hoppala zehirledim. Bakalım bu ne işe yarıyor. Edgar üstüne mesela de deneyelim. Hayır ya. Tutturamıyorum ki. Heh. Lan dur. Kendimi Edgar zannettim. Kaç kaç. Öldüm ya. Edgar kendi düşmanlarına saldıracaktı. Geriye çekecek.
Bu şey ne işe yarıyor? Bak ediyorum. Öldük. Adamlar kazanıyor şu an. Hadi ya. Ben iki kişi savaşıyoruz bir de. Hadi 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 hadi. Vuramadı. 16. Yarım saniye vuramadı. Hadi saldır ya. Oh, onu tuttursaydım var ya. Kendimi onları yem edecektim. Kaybettik. Ben bunu takımdan atıyorum. Takımdan at. Oh be. Artık istediğimiz karakteri seçiyoruz. Mesela ben Crow seçmek istiyorum. Başladım. Başladık. Hoppala. Namaz katma devam uzun sürüyor. Bakınız. Hadi açıl. Ha? Ne ya? Mantarcıklar var. Diğer. Aa. Güzel kostüm. Oğlum gizem aramaya çalışalım. Ne ya? Bir ağız var. Neyse. Crow. Gidin lan. Burası bizim mahalle. Hayır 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 hayır. Bir şey yapacaklar bize. Bir şey yapacaklar. Aha, yapamıyorlar. Tikin kafası geldi lan. Şimdi arkamızdan vuracaklar bize. O bu kural devriyor ya. Bak tam ateş edeceği zaman. Hoppala. Hop. Adamın gözü bende. Yürü git. Hayır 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 hayır. Hayır, yüklerimi alın. Ölürseniz. Hayır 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 hayır. Hadi. Şimdi olmak üzere. Allah! Herkes zehirlendi. Tam gitti. Yine alacaklar. Bunlara yeme demeyiz. Öleceksin. Maalesef. Hayır hayır. Al, al kaç kaç. Hadi vur. Hayır. Ben de öldüm. Hayır tik.
Adam tek attı. Şunu öldürmemiz yok. Oğlum onlar olan kişi nerede? Hayır. Bas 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 bas. Hayır hayır. Onluk nerede? Onluk onluk onluk. Onluk şundaymış. 11'lik işte. Ya. Bir kupa daha kaybettik. Ben niye elmas kapmayla seçiyorum ki? Burada bu varken. Çift hesaplar. Ama çok seçiciydi Aras kuzeni. Onunla da video çekebiliriz bu sırada. Onu da tanımayan varsa çok garip bir çocuk. Dur sesini kıstım yanlışlıkla. Böyle bir sesini duyalım. Arkadaşlar bu maç hiç konuşmayacağım. Durun arkadaşlar, siz son bir bu son maçımız. Maalesef onu yapamadık ama diğer saat 7'de hedefimizi yapacağız. Gel. Tek hesaplaşmaya kadar kaldık. Bir de burada bırak. Öyle olur. Bakalım bas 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 bas. Ultim de olsaydı oradan atlayacaktım. Şurada şöyle basacaktım. Evet, son maçımızdı bu. Arkadaşlar görüşürüz. Ta buna kadar gelemedik. Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar bu arada ben bunu tamamlayacağım. Yani Dragon açmak istiyorsam tamamlayacağım ve görüşürüz.